Herkese merhaba. BIST 100 endeksi ile karşınızdayım. Evet, çok yorulduk, çok bekledik. Ama borsada böyle zamanlar olabiliyor arkadaşlar. Şimdi burada çok güzel bir zamansallık tekniği var. Eğitim verdiğim arkadaşlar bilirler. Şimdi şöyle ki, burada ilk önce bir yapıyı adlandırmak lazım. Burada bir ne var? Simetrik üçgen var. Tıpkı Bulls girişim yatırımda anlattığım gibi. Şu çizmiş olduğum hattın altında kalmayacak. Şu üçgenin içine girmeyecek. O halde ben bu yapıda pozitif bir hava beklerim. Ne zaman ki çizdiğim noktanın aşağısında kaldı veya üçgenin içine geçti, o zaman maalesef negatif senaryo geçerli olacaktır. Şimdi bu üçgenimiz simetrik üçgen ve %50 aşağı %50 yukarı gitme ihtimali olduğunu artık öğrendik. Tamam. Peki ne zamana kadar? Yani ne zamana kadar burada beklemeliyiz? Arkadaşlar, zamansallık tekniğine göre 14 Ekim'e kadar iyi ya da kötü bir haber gelecek. Bakın, 14 Ekim'e kadar iyi ya da kötü bir haber gelecek. Zamansallık tekniğine göre konuşuyorum. Eğer kötü bir haber gelirse ilk baştaki 10.381 ki sonrası daha fecaat diyeyim ben size 9700 ve 9300. Ama eğer olumlu bir haber akışı gelirse Borsa İstanbul şu zirveyi kırar ve 12.000 lira doğru yola çıkar. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Elinizde hisse varsa, acaba satayım mı satmayayım mı diye düşünüyorsanız, zarardaysanız en azından 14 Ekim'e kadar bekleyin arkadaşlar. 14 Ekim zurnanın tabiri caizse zırt dediği tarih olacak. 14 Ekim'e kadar bekleyin. 14 Ekim'e kadar eğer baktık ki kötü bir haber geldi, şu hattın altında günlük kapanışlar yapıyor. Zaten bütün malı satarız. Alttan almaya bakarız. Tamam sevgili arkadaşlar. Ama bence Borsa İstanbul'a, benim kendi şahsi görüşüm, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Güzel bir haber gelecek gibi. Öyle umut ediyorum. İçimden de öyle geçiyor. Güzel bir haber gelecek ve biz tekrardan buradan 12 binli seviyelere doğru yol alacağız. En azından ben size dediğim gibi tarih veriyorum. Hangi tarihe kadar bir yol haritası çizmeniz için hangi tarihe kadar beklemeniz gerektiğini söylüyorum. En azından önünüzde bir harita var, bir pusula var. Buna göre arkadaşlar işlemler bekleyebilirsiniz.
Bence bekleyin. 14 Ekim'e kadar bekleyin ve görün. Daha fazla konuşmayayım. Çünkü duygularımı da işin içine katmaktan korkuyorum. 14 Ekim'e kadar bekleyin. Oldu oldu. Olmadı. Dediğim gibi şurayı kırarsa o zaman tekrar bir video çekeceğim ve diyeceğim ki arkadaşlar, şurası ve şurası hoş geldin. Ama eğer olumlu bir haber gelirse, burayı kırarsak 12 binler merhaba diyeceğiz. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Benlik bu kadar. BIST 100 ile ilgili bir röntgen çektim. Sizin önünüze veriyorum. Ona göre takip edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.